Non-training job'larda e, C V oluşturup daha sonra training job'lara başvurmak mümkün mü? Ve bu ikisinin ayrımı tam olarak nedir?
Evet, mümkün. Çünkü e, İngiltere sistemi zaten böyle C V geliştirme üzerine kurulmuş bir sistem. Yani auditler olsun, e, quality improvement projectler olsun, teachingler olsun vesaire. E, non-training işe de gelip burada C V'nizi geliştirip sonrasında training işe de girebilirsiniz. Non-training asistan değilsiniz demek, training asistansınız demek. Yani kabaca tanımlayabileceğim bu. E, bunların terminolojilerini, yani işte F Y bir, F Y iki, C T bir, C T iki, bunları ben dört beş ayda dinleyip anlamlandırabildim. Yani sizin benim bir videomu bir kere izleyerek anlayamamışsanız eğer gerçekten hiç endişe etmenize gerek yok. Sadece birkaç kere daha izleyin o terimler kafanızda oturana kadar. Çünkü gerçekten anlaması zor, çok farklı bir sistem buradaki sistem. Ama dediğim gibi yani non-training, yani benim şu anda içinde bulunduğum, asistan olmadığım ama aynı asistan gibi çalışıyorum. Yani aynı asistan gibi eğitim alıyorum. Sadece bir eğitim numaram yok. Ve bu eğitim numarasıyla ilerlemiyorum sistemde. Yani e, bu sistemin, yani mesela beş yıl sonra çalışınca bir kardiyolog olmayacağım yani. Demek istediğim bu. Bir numaramın olmamasının sebebi bu. Ama şimdi ben training'e başvuruyorum. Ondan sonra training sistemine girince bir training numaram olacak. Ve sonrasında üç yıl sonra, dört yıl sonra artık başvurduğum bölüme göre e, belli bir uzmanlık seviyesine erişeceğim. Yani farkı bu, temel farkı. E, bu C V'yi geliştirme konusunda da öğrencilik döneminde yapabileceğiniz çok güzel şeyler var arkadaşlar. Şimdi ben hep diyordum ya size gönüllü olarak işte bu H I V e, tanıtımlarına, e, farkındalık haftalarına katıldım. Ondan sonra mesela okul festivallerinde Basic Life Support verdim. İşte Nihal, Hilal Hoca'nın e, liderliği altında böyle maketler üzerinde temel yaşam desteği öğretiyorduk e, öğrencilere falan. Bu tarz e, ufak tefek teachingler yaptığınız zaman sertifika isteyin hocalardan. Yani mümkünse İngilizce olsun. Okulun antetli kağıdına kaşeli imzalı, hocanın kaşesiyle imzasıyla alın. Bunları şimdiden böyle dosyanızda bir de tarayıcıdan da taratın, online olarak da kaydedin. E, kenarda bir cebinizde kalsın. Çünkü biz bunları yaparken e, Türkiye'de bir sertifikalandırma sistemi olmadığı için ya da bu sertifikalar sizi bir yere getirmeyeceği için çok umurumuzda olmuyor. Yani yapıyoruz gönüllü olarak ya da zorunlu olarak vesaire ama e, collect yaptığımız bir şey olmuyor arka planda. Ama burada buranın eğitim sisteminde mesela şu an ben size bu sunumu yapıyorum ya mesela, bununla ilgili bile sertifika alıyorum. Sertifikayı alıp bir kenara koyuyorum. Ben bununla ilgili sunum yaptım. Bununla ilgili bir teaching yaptım. Bununla ilgili gönüllü bir etkinliğe katıldım. İnsanlara bunu verdim gibi. Siz de yaptığınız her etkinlikte, her şeyde bir sertifika mutlaka alın. Mesela alt dönemlere e, hasta başında pratik mi öğretiyorsunuz? Mesela karın muayenesi pratiği. Hemen sertifikanızı alın, kenara koyun imzalanmış bir şekilde. Bu şekilde bu sertifikaları toplayın çünkü bunların hepsi size puan getirecek arkadaşlar. Bir de e, katılabiliyorsanız konferanslara falan katılmaya çalışın. Yani gidin e, hani ücretsize getirebiliyorsanız özellikle bazı hocalar aracılığıyla falan gidin o konferanslara katılım sertifikası alın. Hatta e, araştırma çalışması böyle meta analiz falan yapan hocalarınız varsa o hocalara gidin. Hocam işte beni de çalışmanıza dahil edebilir misiniz? Hani ufak tefek ben de yardımda bulunmak istiyorum. Hani bir e, makalede adım geçsin istiyorum falan deyip mümkünse böyle bir e, girişimde bulunun ki e, bir publication'ınız olsun. Yani yayınlanmış bir makaleniz olsun. Bunların hepsi size iş başvurusu, training başvurusu yaptığınız zaman e, ekstra puan getirecek şeyler. Öte yandan audit ve quality improvement project dediğimiz şeyler de var. E, audit bir guideline'ın hastanede uygulanırlığının doğru yapılıp yapılmadığını ölçen bir sistem. Quality Improvement Project ise sizin uyguladığınız bir sistem var ama bunu nasıl daha iyi hale getirebiliriz deyip bir fikir oluşturduğunuz, sonrasında da bu fikri ya bu değişimi sisteme uygulayıp bir daha tekrar gözlemlerle ne kadar iyi bir iyileştirme sağladım dediğiniz bir şey. Ben kendimin e, yaptığı, Türkiye'den getirdiğim bir Quality Improvement Project'ten bahsedeyim mesela. Normalde Türkiye'de biliyorsunuz bu terimler yok. Ben bununla ilgili de inşallah ayrıntılarına da erişip video çekmeyi düşünüyorum ki siz de kendi çapınızda yapabilirsiniz. Bunlar çok büyük şeyler olmak zorunda değil. Küçücük bir şey, yani küçücük bir değişim bile olabilir. Mesela burada bir hastanın, bir hasta da değil pardon, hastaların e, drinking ve eating e, şeylerini arttırmak için e, hasta mesela dehidratasyona girmesin diye come and dine with me diye böyle bir e, quality improvement project yaptılar. Belli saatlerde öğrenciler gidiyordu hastalarla, hadi bir şeyler içelim deyip karşılıklı işte hastaya su, kendileri de işte meyve suyu ya da onlara da meyve suyu vesaire içiriyorlardı. Böylece şey dediler işte biz bunu yaparak hastaların dehidratasyon e, şeyini düşürdük, oranını düşürdük diye böyle bir küçücük bir quality improvement project mesela. Bu bunlardan bir örnek. Benim kendimin yaptığı da Gündoğmuş yeni bir hastaneydi biliyorsunuz. Dolayısıyla acilinde hiçbir protokol yoktu. Ben e, ileri yaşam desteği protokollerini hazırladım. Yani e, elektrolit bozukluğu yaklaşımı, taşikardi, bradikardi yaklaşımı, ondan sonra işte ileri yaşam desteği algoritması, bunların hepsini böyle e, hazırladım e, posterler şeklinde ve onları biz çerçeveletip duvara astık. E, altında da benim adım yazılıyor. Ben onlarla ilgili müdürlükten, işte başhekimlikten sertifika aldım. Şimdi buraya training başvurularına girdiğimiz zaman da onların hepsini bildireceğim mesela. Puan talep edeceğim onlardan. Siz de bu tarz şeyler yapabilirsiniz ama şu anda en yapabileceğiniz şeyler teaching. Sunum yaptığınız zaman, mesela konu anlattığınız zaman, hocalara vaka sunumu yaptığınız zaman bunlarla ilgili sertifika almak ve e, konferanslara falan katılmak. Yapabileceğiniz en güzel şeyler şu anda bunlar.